Sevgili dostlarım merhaba. Geçen videomda değişim konusunu incelemeye başlamıştım. Ve bu konuda ikinci bir videoya daha çekeceğimi söylemiştim. Çünkü konu çok uzun ve sıkıntılı bir konu. Bundan dolayı bu videom değişim 2 şeklinde başlıklandırdım diyebiliriz. Şimdi videoya başlamadan hemen önce değişimi tekrar hatırlatmak isterim. Değişim var olan bir durumdan başka bir duruma geçmek şeklinde kısa bir tanımı mevcuttu. Tabii bu kısa tanım üzerinde çok düşünülmesi, hatta bu var olan durumdan başka duruma geçmenin bedelinin ne kadar ağır olduğunu ve bu ağır bedeli ödemek için birçok kişinin hayatını feda ettiğini söylemiştim. Şu anda da hala bu görüşlerde devam etmekteyim. Bizim kendi toplumumuz açısından değişimi irdelemeye ve şu andaki de değişimi gerçekleştirmememizin sebeplerini veya gerçekleştiremememizin sebeplerini anlatmaya çalışacağım veya kendime göre kendi düşüncelerimi sizinle paylaşacağım videomda ilk defa biz değişim çabası içerisinde her toplum olmuştur. Daha önce de ifade ettiğim gibi. Ama bu eğer kanaat önderleri veya toplum ileri gelenleri tarafından şiddetli bir şekilde yapılmazsa, ani bir şekilde yapılmazsa veya zoraki yapılmazsa bunun çok yavaş olduğunu ifade etmiştim. Burada şunu da beyan etmek isterim. Bizim bu şu andaki Türkiye Cumhuriyeti Devletimizden önceki Osmanlı İmparatorluğu'nda değişimin ne kadar hızlı olduğu 200 yıl yaklaşık olarak devam etmiş ve tabii bu da şu, yani kuruluş dönemi ve yükseliş dönemi civarını almış. Ne zaman ki değişim yavaşlamış, tabii gerileme ve yıkım gelmiş. Bunun en büyük sebepleri tabii ki değişime ayak uyduramamak. Biz ikinci değişim atağını Cumhuriyeti kurarak, yani Kurtuluş Savaşımızın akabinde Cumhuriyeti kurup bütün toplumsal anayasamızı, kanunlarımızı ve toplumsal anlayışımızı değişim olayı üzerine oturtturmaya çalıştığımızda tabii bu gene toplumun çeşitli katmanları tarafından dirençle karşılaşmış ve bu direnç sonucu değişim kazanmış. Ama tabii ki toplumsal olarak çok büyük bedeller ödemek zorunda kaldık. Yani bu bedeller işte bir Şeyh Said ayaklanması bedeli çok ağır olmuştur toplumsal olarak. Çok büyük bir travma yaşamışık. Hala bu travmanın bedellerini de ödemekteyiz. Ve tabii bunun akabinde bir Menemen olayları, Menemen isyanı, bu da bize toplumsal olarak çok büyük travmalar yaşatmış, çok büyük sıkıntılar ortaya koymuştur. Bunların tabii uzantıları onlarca yıl almış. Tabii bu değişim esasında çok büyük bir atılım yapmışık. Yani her ne olursa olsun çok büyük bir atılım yapmışık. Yani burada bütün medeni kanunlarımızı değiştirmişik, ticaret kanunlarımızı değiştirmişik, hukuk kanunlarımızı değiştirmişik, eğitim kanunlarımızı değiştirmişik. O yokluklar içerisinde dahil eğitime verdiğimiz önemden mütevellit toplumsal kültürü, toplumsal eğitimi ve toplumsal kültürlü insan varlığımızı geliştirmeye çabalamış, bir nebze olsun da bunu başarmışıktır. Tabii 1945 İkinci Dünya Savaşı'nın akabine 1945'lerden sonra tekrar bir değişim çabası içerisinde olunmuş ve çok partili döneme geçmişiktir. Bu çok partili dönemde tabii değişimi o zaman sağlayan veyahut da o değişimi sağlamak için çaba gösteren gruplar tabii ki değişimin önüne engel teşekkül etmişler. Ama tabii ki çok büyük bir özveri göstererek direnmeden değişimin önünü bir şekilde açmışlar. Tabii burada toplumsal baskının çok büyük önemi var. Ve bu toplumsal baskıda eğitim seviyesinin bir nebze olsun artmasının da çok büyük etkileri olduğu kanaatindeyim. Tabii ki 1960'lardan sonra yaklaşık olarak 60 yıl, 65 yıl bu değişimin tam ihtiyacımız olduğu dönemden sonra bir statükoya başlamışık geçmeye, bir durgunluğa başlamışık. Bu durgunluk esnasında eğitim seviyemiz tekrar göreceli olarak artmasına karşılık ama kalite olarak düşmüş ve hala da düşmeye devam ediyor. Bu düşme tabii ki sadece bizim toplumda eğitimli olan kişilerin düşmesi şeklinde olmuyor. Bütün toplumun eğitim kalitesinin düşmesi şeklinde teşekkül ediyor. Bu teşekkül sonucunda tabii ki biz 1960'lardan sonra, yani daha doğrusu 50'lerden sonra çok partili nizama geçtiğimizden dolayı tabii bu arada iki tane, yani daha doğrusu üç tane ihtilal yaşadık ve bu darbeler sonucunda duraksamalar yaşadığımız halde her darbenin sonucunda tekrar çok partili nizama geçtiğimizden dolayı aslında demokrasi açısından veya cumhuriyetin idamesi açısından pek büyük bir sorun teşkil etmeden biz bugünlere kadar geldik. Ama burada bugünlere kadar geldik, şöyle bir durum teşekkül etti. Sürekli eğitim seviyemizin kalitesinin düşmesi, insanlarda bu değişimi sağlayacak çabaların da düşmesine sebep oldu. Ve şu anda geldiğimiz durumda öyle bir şey teşekkül etti ki artık bütün toplumun üzerine adeta bir ölü toprağı serilmiş veya serpilmiş bir durağanlık, tepkisizlik, talepsizlik, bütün toplum sadece ve sadece karnını doyurma, yani bütün gıda ihtiyacını Açıklamadan başka herhangi bir şey talep eder durumdan çıkmıştır. Tabii bunda ekonominin de çok büyük etkisi vardır. Yani doğal olarak fakirleşme, taleplerin artması, gelirlerin düşük kalması, üretimin gelişmeye ayak uyduramaması. Bunlardan dolayı tabii ki değişim için gerekli olan eğitimsel ve kültürel taleplerin veya imkanların ekonomik olarak kullanılamaması da değişimi duraklatmıştır. Yani burada şunu bahsetmek istiyorum. Hele de basın yayının çok gelişmesi, dijital ortamın hızlanması, işte görsel basının çok olması, özellikle burada bahsettiğim şey televizyon, yani bu özellikle 1980'lerden sonra yaygınlaşmış olması insanları kitap okumaktan alıkoyuyor. Çünkü kitap için bir bedel ödemek gerekiyor ama televizyon için hiçbir bedel ödemek gerekmiyor veya ödediğiniz bedel bile sizin cebinize bireysel olarak dokunmadığı için hiç önemli değil. Ve bir müze gezisine gitmek için, bir kitap okumak için, bir gazete okumak için, bir müzik dinletisini takip edebilmek için tabii ki belli bir bedel ödemek lazım. Bu bedeli ödemek kişilere külfet geliyor. Bir süre sonra zaten bu alışkanlık haline geliyor. Tabii ki bu alışkanlık haline gelmesi durağanlaşmayı tetikliyor. Yani burada bir örnek vermek isterim. Yani 1982'ler, 83'ler veyahut şunu şöyle söyleyeyim, işte 1970'lerden 85'lere kadar bir karikatür dergileri vardı. Yani bunların en meşhuru Gırgır'dı. Benim çağımda olanlar bunu çok güzel hatırlarlar sanıyorum. Yani bu derginin haftalık satışı 250-300 bindi ve bu toplum tarafından talep ediliyordu. Şu durumda ülkenin elle tutulur bir karikatür dergisinin olmadığı, ülkenin bir okunan doğru düzgün bir gazetesinin olmadığı, ülkenin doğru düzgün okunan bir kitabının olmadığı ve bu ürünlerin piyasaya çıkmasının çok yavaşladığı çok acı bir gerçek. Hatta şunu şöyle de beyan edebiliriz. Yani bütün konser salonları boş, müzeler boş, sportif faaliyetleri yapacak gençlerin o spor tesislerini doldurması boş. Şu anda sadece elde bir telefon ve bu telefonda işte sanal ortamda bazı bir şeyler paylaşılması ve insanların hareketinin bile önlenmesi durağanlığın en büyük göstergelerinden biri diye kabul ediyorum. Şimdi biz burada esas konumuz şu. Biz bunu nasıl düzelteceğiz veya biz bu çıkmazdan nasıl kurtulacağız? Şimdi benim düsturum olan, eğer seçilen, seçen kendine benzemeyeni seçmiyordu düsturundan hareket etmek istiyorum. Yani bir şey seçeceğimizi düşünelim. Yani kendimize bir yönetici seçeceğiz. Yani bu işte bir sivil toplum kuruluşunun yönetimi olabilir. Yani burada ben bahsetmiş olduğum işte bir kooperatiften, işte bir hatta bina yönetiminden veyahut da işte bir belediyeden, herhangi bir dernekten işte siyasi partiden, siyasi partilerin oluşturduğu hükümetlerden, bunlar hepsini aynı kefeye koyuyorum. Çünkü zaten iki kişi var. Yani iki grup var. Bir tanesi seçilen grup, bir tanesi de seçen grup. Eğer seçen grup kendine benzemiyorsa bu seçilenleri kendine benzetiyor veyahut da kendine benzeyenleri seçiyor. Bu da bizim durağanlığımızı devam ettiriyor. Değişime en büyük engel teşkil ediyor. Tabii burada yasa yetkisini eline alanlar bunu tetikliyorlar, daha hızlandırıyorlar. Neden hızlandırıyorlar? Burada en büyük sebebi hiç kimse çalışmak istemiyor. Hiç kimse çaba sarf etmek istemiyor. Yani ben hatırlıyorum 1970'lerin sonlarında bir toplumsal protestoda binlerce, milyonlarca kişi katılıyordu. Son dönemlerde yaklaşık 10-15 yıldan beri herhangi bir toplumsal tepki 25-30 kişiyle oluyor. Onlar da zaten kale alınmıyor ve böylece değişim olmuyor. Buradaki benim tavsiyem veya önerim oy kullanma şekillerini değiştirmemiz gerekiyor veya şartlarımızı değiştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü oy kullanma şartlarını değiştirmezsek bu sefer zaten kısır döngünün içerisinde aynı çemberin etrafında dönmekteyiz. Burada yapılması gereken en önemli şey benim düşüncem. Tabii bu konuda da birçok tartışmalar olmuştu. Yani benim oyumla çobanın oyu bir mi tartışmalar olmuştu. Tabii ki burada çok büyük bir toplumsal baskı oluştu. Bunu dile getiren, gerçekten eğitimli olan, tarih konusunda lisans eğitimi almış olan ama sadece işte bir dizi artisti olması veya bir manken olması hasebiyle millet tabii buna hoş olmayan bir sürü tepki gösterdi. Ama burada esasında gösterilen tepkilerin aslında pek olumlu olmadığını düşünüyorum ben. Yani yanlış olduğunu düşünüyorum. Şundan ya zaten eğitimsiz kişiler bu tepkileri gösterdiler veya eğitimsiz kişileri kullanan eğitimli kişiler. Tabii ben onları da aslında eğitimsiz diye kabul ediyorum. Çünkü her ne kadar okul okumak veya belli bir eğitim sisteminin içerisinden geçmek eğitimli olduğu anlamına gelmiyor. Onun bedelini ödemek gerekiyor. Onun o eğitimi alabilmek için, o eğitimi devam ettirebilmek için onun bedelini ödemek gerekiyor. Ve genelde tepkiler buydu. Ben tabii ki bunu dile getiren kıymetli sanatçımızın ben fikirlerine şahsen katılıyorum. Ve ben şunu da beyan etmek istiyorum. Bu evet tabii ki bizim eğitimli olan kişilerle eğitimsiz olan kişilerin oylarının eşit olmaması gerektiğine inanıyorum. Çünkü eğitimsiz olan kişiler ve bu eğitimli olduklarını kanıtlayamayan kişiler toplumun ekseri çoğunluğunu oluşturuyor. Yani bu yaklaşık olarak %90'ın üzerinde. Bu %90'ın üzerinde olan kişiler, seçtikleri kişiler de kendilerine benzeyen kişiler.
Tabii ki kendisi değişimden yana değil, her zaman değişimin karşısında. Çünkü genel olarak toplum bir suya benzer. Yani burada söylemek istediğim şu, yani su eğer dışarıdan bir etki olmazsa çalkalanmaz, temizlenmez, havalanmaz. Ne olur? Orada dururken orada kokar. Koktuğu zaman da tabii etrafındaki ilk baştan canlıları, daha sonra canlılarla beraber, yani daha doğrusu şeyden bahsediyorum, hayvanları, hayvanlardan sonra da bitkileri yok etmeye devam eder ve çevresine hiçbir kimse giremez. Hatta öyle şeyler olur ki bu bataklığa döner. Bataklığa döndüğü zaman içerisinde sivrisinekler ürer. Bu sivrisinekler de bütün o çevredeki herkese zarar vermeye başlar. Yani en küçük zararı mide bulandırması bile diyebiliriz ki sıtmaya kadar da bu gider. Burada bunu benzetmem tabii abesle karşılanmasını istemiyorum. Yani bu sonuçta bir benzetme. Ama bu benzetme gerçekten toplumu çok bariz bir şekilde mecazen örneklemekte veya resmetmektedir. Şimdi bu konuda eğer değişimi sağlayacaksak veya değişim olmasını istiyorsak. Ha bir de şey var, yani neden değişim? Eğer değişimin olduğu yerde tabii ki bir hareket olması gerekiyor. Hareketin olduğu yerde değişim, değişimin olduğu yerde temizlenme ve yenilenme teşekkül ediyor. Yenilenme, temizlenme, belli bir hareket zenginliği getiriyor. Yani bu refah getiriyor. Refah olduğu yerde talepler artıyor. Talepler artmaya başladığı zaman tekrar ve tekrar değişim oluyor. Çünkü insanlar okuyorlar, izliyorlar, anlıyorlar, talep ediyorlar. Yani burada tabii hemen aklıma geldi. Şunu da beyan edeyim. Düşünebiliyor musunuz? Hayatında hiçbir kere bir tatile gitmemiş bir kişiye siz tatili ne olduğunu anlatmaya çalışırsanız hiçbir şey yapamazsınız. Veyahut da tatili sadece köyüne gitmek gibi gören bir varlığa. Ama ekonomik durumu iyi olup bu bir tatile gitmiş olsa, oradaki farklılıkları görse bu farklılıkları bir şekilde kendine de uygulamaya çalışacak ve bu değişim teşekkül edecektir diye düşünüyorum. Şimdi evet, bu eğitimsiz kişilerle eğitimli kişilerin oylarının bir olmaması gerekiyor. Ama tabii ki bunlar oy kullanmasın anlamına da gelmiyor benim şahsi düşüncem. Ama şöyle bir durum var. Eğitim seviyesine göre oy hadlerinin belirlenmesi gerekiyor ve bu oy hadleri belirlendikten sonra kişi oyunu ona göre kullanmayı tercih etmesi gerekiyor. Yani bu ilkokul mezununa bir oy, işte ortaokul mezununa 2 oy, lise mezununa 3 oy, yüksekokul mezununa 4 oy, işte fakülte mezununa 5 oy diye düşünüyorum. Ha, bu dengeyi sağlayacağına inanıyorum. Yani toplumsal değişim dengesini sağlayacağına inanıyorum. Çünkü eğitimsiz kişilerin ne kadar oy sayıları yüksek olsa bile Hadleri küçük olacağı için bu değişimin önüne engel teşkil etmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Bu da tabii ki sadece oy kullanma veya oy hadleri şeklinde değil. Bununla beraber bir süre sonra şey de teşekkül edecektir. Siyasi partiler yasası, medeni kanunun değişmesi, ceza kanunun değişmesi, kooperatifler yasasının değişmesi, sivil toplum kuruluşları yasalarının değişmelerini de gündeme getirecektir. Çünkü zaten değişimi yapacak kişiler yönetimde olacaklarından dolayı değişim kaçınılmaz olarak bir yoluna girecektir. Eğer bu değişime biz direnirsek, yani toplum olarak bu değişime direnirsek, yüzlerce yıllar hatta binlerce yıldan beri olduğu gibi her toplum değişime direnmiştir ama değişim her zaman karlı çıkmıştır ve bedelini ağır ödeterek gelmiştir. Yani burada daha önceden verdiğim örnekler vardı. Yani bir Fransız ihtilali, Rus ihtilali, Türk ihtilali, bunlar hep değişemeyen toplumların değişmeye ayak uydurmaları veya uydurma çabaları sonucunda olmuş ama binlerce kişi, milyonlarca kişi hayatını kaybetmiştir. Artık bütün dünyada bu değişim olması hasebiyle insan ölümlerinin veya insan katletmenin durması gerektiğine inanıyorum. Burada tabii değişimi hızlandıracak, istesek de istemesek de, istediğimiz kadar önünde duralım, durmayalım. Bu değişim muhakkak teşekkül edecek ve şu anda bizim toplumumuzda son 10 yıldan beri değişim hızlı bir şekilde zil çala çala, davul çala çala, zurna çala çala gelmekte. Bunu sağlayan, eğer bizim kuşağımız veya bizim toplumumuzun ekseri toplumu ayak uyduramasa da yeni kuşak dijital ortamda, sanal ortamda, bilgi teknolojilerinde bu değişimi yakalama çabası içerisinde bulunuyorlar. Bu da tabii beni şahsen sevindiriyor. Şimdi videomu sonlandırmaya yaklaşırken şunu ben söylemek istiyorum tekrar. Tabii notlarıma da bakmak isterim burada. Birkaç notum da vardı. Şimdi daha önceden bahsetmiştim. Yani Platon'u çok önemsediğimi söylemiştim. İşte Platon'un eserlerinden Devlet kitabını da birkaç defa okumuştum. Buradan tabii bazı notlar da tuttum. Bunlardan en önemsediklerimden bir tanesi, milletin idareciyi seçebilmesi için iyi eğitim alması şarttır. Şimdi bu aslında daha önce Platon'un söylemiş olduğum sözünden bir alıntı tabii ki. Bu çok önemli. Neden? Evet, bundan yaklaşık olarak 2500 yıl önce veya işte 2300 küsür yıl önce bunu Platon dile getirirken aslında toplumsal sorun veya toplumsal olaylar sadece tekamül ediyor. Başka bir şey yaptığı yok yani. İşte bundan 2500 yıl önce de sorunlar aynı sorunlardı. Toplumsal değişime ayak uyduramayan kitleler işte bugün günümüzde de aynı durumlar teşekkül ediyor. Yani bu sadece sistemin veya işte yönetim sisteminin demokrasi olması, cumhuriyet olması, işte krallık olması veyahut da otokratik olması Veyahut da işte yani hiç bürokratların yönetimde olması şey ifade etmiyor. Yani bu sadece burada dikkatimizi alan veya dikkatimizi çekmesi gereken değişimi toplum yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Eğer yapabiliyorsa zaten sorun çıkmıyor, devam ediyor. Ama bugüne kadar toplum olarak bu değişimi hiçbir şekilde yakalanmamış, ya olmamış. Hep bir şekilde değişime ayak uyduramayan toplumlar mevcut oldukları devletlerini kaybetmişler. Tabii ki yeni devlet kurmak zorunda kalmışlar. Bu tabii yeni devlet kurulurken değişim tekrar yakalanmış, bir süre sonra tekrar durağanlığa geçtikten sonra yine kaybedilmiştir. Şimdi videomu sonlandıracağım. Burada da rahmetli Nazım Hikmet'in bir sözünü zikretmek istiyorum. Esas olan sadece yaşamak değil, insana yakışır şekilde ve onurlu yaşamaktır. Sevgili dostlarım, bu söz çok önemli bir sözdür. Tabii ki bunu söyleyen dünyanın en önemli şairlerinden, yazarlarından, düşünürlerinden, hatta filozof dahil diyebilirim. Evet, sadece amaç yaşamak değil, insana yakışır bir şekilde yaşamak. Durağanlık, değişime ayak diremek, insana yakışır bir şekilde yaşamanın önündeki en büyük engeldir. Teşekkür ediyorum. Sevgi ve selamlarımla.